Keşke başka bir marinadan kiralasaydın.
Haklısın ya. Dün gece öyle ayarlayalım dedik işte. Babanı hiç düşünemedim. Babam buradaysa sen için mi? Ben bir bakayım, olmadı yarın başka marinadan kaldırırız.
Yok burada değil zaten de. Bugün sadece kiralayacağını zannediyordum. Ne yapıyor bunlar burada?
Hah geldi.
Hayda.
Ne haber Feriha? Hiç yanmamışsın.
Ben böyle seviyorum.
Hı. E, nerelere gittin bakalım?
Klasik tatil işte.
Topluca tekne bakmaya geldik herhalde.
Oğlum ben size demedim mi? Bugün konuşacağız, yarın çıkacağız, açılacağız diye.
Abi kafayı iken sallamayacaksın işte.
Yani biz de adalara madalara gideceğiz diye plaj çantamızı bile getirdik.
E iyi o zaman çıkalım hadi. Kaptanlı maptanlı bir şeyler kiralarız.
Açmışsın kendini.
Her zamanki gibi anlayamadım anne.
Babanın teknesi burada ya. Ondan söyledim. Hani sizi böyle görürse başın ağrır.
Babam yok.
E, sizin tekne hangisi?
Bu.
Heykele gel. Zeus.
Bir çeşit.
Gençler.
Günaydın. Biz tekne bakıyorduk da.
Şu münasebetsizle tanıştırsın bizi.
Feriha bizi tanıştırmayacak galiba. Hande ben.
Levent.
Siz teknede?
Evet, teknedeyim ben.
Çok ilginç. Akraba falan olmalısınız.
Hayır değiliz.
Ha. O zaman kaptanısınız.
Evet, tekne kullanabiliyorum.
Biz de tekne kiralayacaktık ama zaman tutturamadık. Feriha da babasından izin alamıyor. Siz burada herkes tanıyorsunuzdur. Bize bir güzellik yaparsınız artık.
Bir deneyelim.
Teşekkürler.
Hanımefendi yanımızda kalmak istemiyor.
Yanmayı sevmiyormuş ondan.
Boş ver sen Feriha'yı. Şu kaptana bak. Sence de Feriha fazlasıyla çekinmiyor mu bu kaptandan? Niye?
Bilmem. Ama şimdi öğreniriz. Selam.
Selam.
Neredeyse umudumuzu kesecektik. Ama bugün şansımıza deniz havası almak da varmış. Şey, bizim yüzümüzden Feriha'nın babasıyla başınız ağrımaz umarım.
Ağrımaz.
Siz Feriha'yla akraba olmadığınıza emin misiniz? Onun kadar az konuşuyorsunuz da.
Evet, az konuşurum. Denizdeyken fazla dinlemekten de hoşlanmam.
Bir şey mi oldu?
Yo.
Bir sorun mu var?
Yok yok canım. Bir sorun yok. Ben babam kaptana bir şey söylemişti de onu söylemeyi unuttum. Geliyorum hemen.
Anlaşılan kaptanımız konuşmayı da dinlemeyi de sevmiyor. Neyse.
Söylemediniz.
Evet, söylemedim.
Niye?
Seni anlamaya çalışacağımı söylemiştim.
Anladıysanız bana da anlatın. Çünkü ben artık kendimi anlamıyorum.
Yalanların Demokles'in kılıcı olmuş. Başının üstünde öylece sallanıp duruyorlar. Ve sen hiçbir şeyin tadına varamayacak kadar mutsuzsun. Sadece korkuyorsun.
Feriha. Ya hadi kalanını sonra konuşuruz. Ben seni özledim.
Tamam canım, dönüyoruz zaten. Teşekkür ederim.
Görüşürüz çocuk. Yine gel.
Teşekkürler.
Hoşça kal.
Sağ ol.
Sen de.
Tekne harikaydı Feriha.
Eğlendik işte.
Bu kadarına gerçekten inanamıyorum. Ya sen beni o kızın yalanlarına ortak olmakla eleştiriyordun. Şimdi sen onun yalanlarına çanak tutuyorsun. Ya Feriha'yı arkadaşlarıyla falan tekneyle gezdiriyorsun. Ya onun yarattığı sahte cennetinde eğlendiriyorsun Levent. Farkında mısın?
O kız bir rüya görüyor Sanem. Uyanacağının da farkında. Ama kurduğu sahte cennetin tadını bile çıkarmıyor. Çıkaramıyor.
Allah Allah. Anahtar yok. Teknede düşürdüm galiba.
E, dur bekle ben alayım geleyim hemen.
Yok yok siz devam edin. Ben geliyorum hemen.
Ama
Gidin gidin hadi.
Levent sen ne yapıyorsun? Feriha'yı anlamaya mı çalışıyorsun?
Ya bu seni niye bu kadar rahatsız ediyor Sanem? He?
Umurumda bile değil. Sadece anlamıyorum.
Anlamak zorunda da değilsin Sanem.
Ama keşke sen beni biraz anlayabilsen. Ya bizi görselerdi?
Ne yaparken? Bunu mu?
aşkım
Canım.
bir şey mi oldu?
Yo yok bir şey. Şu Levent. Orada kaptan ayağına yattı. Aile dostunuz değil miydi?
Evet.
Sana da çocuk diyor. O kadar samimisiniz yani.
Yok yani samimi değiliz de öyle der yani. Öylesine.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.